İmâm-ı Rabbânî Hazretleri on altıncı ve on yedinci yüzyılda Hindistan'da yaşamış büyük bir İslam alimi ve velisidir. İsmi Ahmet, lakabı Bedreddin, künyesi Ebu'l-Berekat'tır. Hazreti Ömer'in soyundan geldiği için Faruki, Serhend şehrinden olduğu için de Serhendi nispesiyle anılır. Nakşibendi tarikatının en önemli kollarından biri olan Müceddidiye'nin kurucusudur. Hicri ikinci bin yılının müceddidi olarak kabul edilir. Babası Abdülehad Efendi'den ve zamanının büyük alimlerinden ilim tahsil etmiş, tefsir, hadis, fıkıh, kelam, tasavvuf gibi çeşitli ilimlerde icazet almıştır. Babasının vefatından sonra hacca gitmek üzere yola çıkmış, Delhi'de Muhammed Baki Billah Hazretlerini ziyaret ederek ona intisap etmiş ve irşad icazeti almıştır. Serhend'e döndükten sonra halkı irşada başlamış, devlet adamlarına, alimlere ve müritlerine mektuplar yazarak İslam'ın ahkamını ve sünnetini anlatmıştır. Mektubat adlı eseri, tasavvufi ve ilmi konularda çok değerli bir kaynak olarak kabul edilir. bin altı yüz yirmi dört yılında vefat etmiş, kabri Serhend'dedir.